Zeynep. Efendim kardeşim. Canım sıkıldı benim. Çocuklar ne oldu? Canımız sıkıldı. Evet. Tabletle oynayın çocuklar. Ya da havuza gidin. Havuza mı? Evet, havuza girin. Tamam, biz havuza girelim. Tamam, üstünüzü giydireyim o zaman ben sizin. Ben tercih giymeyi biliyorum. Ben de. Sorun yok o zaman. Ne oldu? Havuza girecekler bunlar. Tamam, ben de bir duşa gireyim. Ben de mutfakta yemek yapayım bari. Neredeydi benim mayom? Karpuzlu. Karpuz en sevdiğim. Benim mayom nerede? Şimdi duşa gireyim. Şuradan şuradan. <laughs> Karımın, eşimin bu kremi. Eşimin kremini aldım. Onda da kaç tane krem var maşallah. Şurada. Çüş. Neyse ben bakımıma devam edeyim. Lan su niye açılmadı? Bıcı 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 saati bugün. <laughs> Hadi kardeşim. Tamam. Biz gidiyoruz. Cupbulik. Ya şu şemsiyeden gözükmüyor hiçbir şey. Heh, attım onu. Vihi. Ben de buna bineceğim. Hadi top oynayalım. Tamam. Atıyorum. Nereye atıyorsun?
Neredeyse ölüyordum ya, neyse. Kızımın şu elbisesine çok bayılıyorum. Bey. Du, du, du. Bey. Bey. What? Ne oldu? Ben diyorum ki biz de mi çocuklarla havuza girsek? Oo, olur olur, iyi olur, mis olur. Hadi girelim. Tamam, şakattan mayolarımızı giyelim o zaman. Havuza girmek için sabırsızlanıyorum. İlk defa mı havuza giriyorsun bey Allah aşkına? Bilmem, heyecan tuttu birden yahu. İyi tamam tamam. Oo, senin mayon da ne güzelmiş. Ben de bu mayomu giyeyim. Da üstümüzü alalım alalım. Ben bunu giyerim. Hadi havuza girelim. Havuz havuz. Çocuklar. Aa, anne baba siz de mi geldiktiniz? Evet biz de geldik. Çocuklar bence biz bu simitleri kaldıralım. Bak şu flamingo kalsın. Aynen. Heh, bak böyle daha güzel oldu. Aynen ya. Bak şeyim düştü.
Çok güzel. Hadi bey biz de yiyelim. Tamam. Çubuk. Bekleyin, ben ne yapacağımı biliyorum. Et olması lazım da burada. Heh. Ben bu tavukların burada ne işi var? Bunları kızartacağım bugün. Tavuk kızartacağım. Önce şu ikisi pişsin. Oo baba, işi biliyorsun. Evet kızım, ben bu işi yaparken siz neredeydiniz? Ay, anladık. Anladık. Sanki çok biliyorum. Aa, şaka yaptım. Na pişsin. Oh, al kızım bu senin ama önce kalk. Al oğlum bu senin. Kalk sen de bir dana gibi yerinde durma. Bu da içecekleriniz. Hayır baba, bize çilek suyu getir. Aynen. Tamam, bunu ben içeyim. Sizin çilek suyunuzu getireyim. Bana şey suyu getir baba. Ne suyu? Hani böyle şey var ya. Şu mu? Limon suyu. Tamam. Ha, limon suyu getiriyorum. Okey. Yes. Yes, hemen yiyeceğim. Nom, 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 nom. Ben de bunu yiyeyim. Havuzda yüzmeye devam. Whee! <laughs>